Bugün de önemli bir summit vardı. Ben de o yüzden İstanbul'a geldim. Belki gösterecek arkadaşlar. Orada çok önemli bir dijital lider var. Enver Yücel Bey'in bir konuşması oldu. Orada şunu söylüyor: biz yapay zekayı eğitim alanında yakalayabileceğiz. Çünkü ekonomi, perakende ve diğer sektörlerde daha farklı seyredebilir. Ama eğitim şu anda bütün hepimizin çok yoğun bir şekilde ilgilendiği bir alan ve yapay zeka ile bu çok farklı yerlere gelebilir. Yine aynı gruptan MethodBox AI diye bir uygulama izledim mesela. Dehşet, beni çok etkiledi. Çünkü orada sayın kurucusu Özlem Dağ Hanım bu uygulamanın. Orada da şunu gördük mesela, yapay zekanın nasıl bir asistan olduğunu, yapay zekanın bir analist olduğunu, yapay zekanın süreç içerisinde çok yardımcı boyutlarda öğretmenlere destek sağladığını gördük. Bunlar çok önemli uygulamalar.
Evet, ekranımıza da geliyor bu arada o yapay zeka görüntüleri.
Evet. Yapay Zeka Summit. Serdar Şener'e de teşekkür ediyoruz. Çok önemli, 2 gün boyunca yüzlerce kişi burada konuşma yapacak Future Campus'te. Buradan da duyuralım, katılım da ücretsiz. Burada tabii neler konuşuluyor ona bakmak lazım. Çok farklı alanlardan eğitim, sağlık, ekonomiden tutun perakendeye, hatta siyasete. Birçok alanda yapay zekayı kurgulama bağlamını anlatıyorlar. Hatırlar mısınız, Özgür Özel adaylarımızı yapay zeka ile seçiyoruz demişti.
Hı hı.
Hatırladınız mı o şeyi?
Yönetmenimden rica edeyim, kulağımı kapatabilirsek ben konumu duyayım böylece. Evet, buyurun.
Adaylarını yapay zeka ile belirliyoruz demişlerdi. Özgür Özel, insanlar da dalga geçmişlerdi ama başarısını gördük yani.
Evet. Hı hı. Nasıl çalışıyor bu sistem? Yani böyle tamamen şey olarak soruyorum, kabaca nasıl çalışıyor? Çünkü bu Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinde de çok konuşulan başlıklardan biriydi.
Aslında yapay zekayı tanımlamakla işe başlayabilir. Yapay zeka adı üstünde. Yani öğretilen yerden bize bazı farklı versiyonlar veren bir sistem bu. Ama anahtar ifade öğrenmesi.
Hı hı.
Öğrenmesi dediğimiz yerde büyük veri dediğimiz yerler. Yani önümüzdeki kağıtları ona öğretip ondan bir şey isteyebiliyoruz. Yani o
Evet.